Herkese merhaba arkadaşlar. Şımart Teknoloji'nin açılışında neler gördük, yeni ürünler hakkında aldığımız bilgilerin hepsini size aktaracağım. Yeni KATYA T akıllı temizlik robotunu bizzat gördük, orada test ettik ve montaj istasyonlarını gördük. Yeni Katya T'de bir eski versiyonlarına göre emiş Pascal gücü arttırılmış ve aynı zamanda çöp toplama haznesi ekstra olarak eklenmiş. Evimizdeki kullandığımız lambaları açıp kapatmamızda olanak sağlayacak olan yeni akıllı anahtarları gördük arkadaşlar. Duvarımıza monte ettiğimiz anahtarların akıllı versiyonlarını Şımart Teknoloji'de gördük. Şimdi lafı fazla uzatmak istemiyorum. Gelin yeni açılan merkezde bizleri neler bekliyor, sizleri neler bekliyor hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, dört gözle beklediğimiz davetimiz Şımart Teknoloji'nin açılışıydı. Teşekkür ediyorum beni davet ettikleri için. Şimdi gelin içeriye girip hepsini tek tek size göstereyim ve deneyimlemeye başlayalım. Sol tarafta ürünleri deneyebileceğimiz alan ve sağ tarafta da Şımart Teknoloji'nin kendi ürünleri yer alıyor arkadaşlar. Burada Şımart Teknoloji'nin üretmiş olduğu ve tek tek bakıp görebileceğiniz tüm ürünler burada yer alıyor. Şımart Teknoloji'nin en çok merak edilen ve en çok tercih edilen ürünü akıllı robot Katya Z, akıllı tartı ürünleri, cam silme robotu arkadaşlar. Burada airfryer'larımız var, Wi-Fi I P kameralarımız var ve akıllı kumandalarımız var. Airfryer'larımız, akıllı lambalarımız ve akıllı prizlerimiz yer alıyor. Şimdi bunları da gelip burada hepsini deneyimleyebiliyoruz. Burada arkadaşlar birçok markanın yapmayıp üretmediği Şımart Teknolojisi'nin otomatik yemleme robotunu burada görüyoruz. Eğer evcil hayvan, balık beslemeyi seviyorsanız ve yoğun iş temposunda çalışıyorsanız bu tarz bir ürün sizin balıklarınızın düzenli olarak beslenmesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Burada radyatörlerimize bağlı olan akıllı termostat vanasını görebiliyoruz. Bunları aynı zamanda Wi-Fi ya da Bluetooth üzerinden bağlama şansınız var. Uzaktan ulaşıp derecesini ayarlayıp evinizin derecesini dışarıdan ayarlayabiliyorsunuz. Burada benim en çok sevdiğim ve herkese tavsiye ettiğim Bluetooth ağ geçidi olan akıllı kumandamız var. Bunun aynı zamanda Wi-Fi bağlantısı da var. YouTube kanalında zaten incelemesi var arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Aynen, bakın. Şimdi arkadaşlar Rasim Bey'den destek alıyorum. Akıllı evde aydınlatmaları, perdeleri, prizleri hepsini kendi uygulaması üzerinden kullanabiliyorsunuz. Şu an Rasim Bey bize yardımcı olacak. Bakın arkada köşede yer alan lambanın rengini açıp kapatabiliyor. Ben hemen sizin için şöyle yaklaşıyorum.
Bakın burada gördüğünüz gibi istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Rasim Bey, rica etsem basarsınız açılsın. Arkadaşlar bakın burada Şımart Teknoloji'nin perde motoru yer alıyor. Perde kendisi otomatikman açıp kapatabiliyor. İsterseniz kendi uygulaması üzerinden buna zamanlama atayabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, sabah saat sekizde perde açılsın, akşam saat sekizde kapansın şeklinde uygulamasından bunu kontrol edebiliyorsunuz. Rasim Bey çok teşekkürler. Burada Şımart Teknoloji'nin akıllı cam temizleme robotunu görüyorsunuz. Yükseklik korkunuz varsa, yüksek bir katta oturuyorsanız arkadaşlar böyle bir robot çok işinize yarıyor açıkçası. Siz kuruyorsunuz, belirliyorsunuz, o camı sizin yerinize temizliyor. Burada yine airfryer'imiz yer alıyor. Burada deneyimli kullanabiliyorsunuz. Bu arada Ankara'ya geldiğinizde kesinlikle Şımart Teknoloji buraya bir uğrayın. Ürünleri burada görebiliyorsunuz. Buradaki showroom'da birebir deneyimleme hakkınız var arkadaşlar. Tek tek hepsine bakıp inceleyip beğendiğiniz ürünleri de alabiliyorsunuz. Birazdan arkadaşlar burada yeniliklerin açıklanması yapılacak. Atmosfer, ambiyans kesinlikle çok güzel olmuş. Birazdan burada arkadaşlar bize yeni ürünlerin açıklaması yapılacak. Edindiğim tüm detayları ve tüm bilgileri sizlere mümkün olduğu kadar aktaracağım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar üretim tesisine geçiyoruz. Bu kullandığımız ürünler nasıl üretiliyor şimdi onları göreceğiz. Merhabalar tekrar.
Ya istersen misafirlerimiz.
Evet arkadaşlar. Tüm olayın başladığı yer. Kalite kontrol noktaları, servis noktaları, üretim tesisleri.
Bildiğiniz üzere biz bir e, akıllı ekosistem yapıyoruz. Akıllı ekosistemin aslında yüzde yetmiş beş seksenini oluşturan yazılım. Bunun yüzde yirmi beş otuzunu oluşturan donanım dediğimiz kısmı. Yasal olarak bakacak olursak da Türkiye tarafında yüzde elli birini yaz-, yazılım tarafı oluşturuyor, yüzde kırk dokuzunu donanım tarafı oluşturuyor. Burada biz hem donanımını hem de yazılımı eş zamanlı olarak yapıyoruz.
Burada arkadaşlar şu an Katya Z akıllı robotun montaj istasyonunu görüyoruz. Buradaki çalışan arkadaşlar sayesinde titizlikle montajlanıp bir sonraki aşamaya doğru ilerliyor.
Robot süpürgede yaklaşık olarak üç parmak kalınlığı bir emiş motorundan bahsederken mesela vakumlu motoru bu kadar büyük toz toplama makinesi. Bu yirmi bin Pascal olan motor.
Ampul olur. Daha sonra kaçak atım testleri yapılır.
Burada bazı parçaların perçinle montajı ve en önemli kaçak testinin yapıldığı yere geliyoruz şimdi arkadaşlar.
Bu perçinlemek için sadece ampulün altındaki değdirmeyin de değdirme dediğimiz ürünü perçinlemek için kullanıyoruz. Daha sonra kaçak atım testleri yapılıyor ve paketlenerek satışa hazır hale geliyor.
Buradaki ürünlerin kaçak testleri burada yapılıyor.
Üretimimizin tamamını otomatik bantla yapıyoruz. Dediğim gibi şu anda burada mesela yarım ampul birleştirmesi yapılıyor. Yaptığımız zaman beş aşamalı test yapıyoruz.
Yavaş yavaş ilerlediğimiz bir sonraki montaj istasyonunda benim en çok merak ettiğim kısmı bu.
İlk aşamada donanımın bir parçası, ikinci aşamada donanımın bir parçası, daha sonra yazılım testleri başlar.
Bu makinalarımızın kalbi sayılabilecek yazılım kısmı. Akıllı robotların yazılımları burada yükleniliyor.
Bunlarla beraber bazı fikstürleri kullanarak da aslında sizler evinizde robot süpürge kullanırken robot süpürgenin yaptığı bütün hareketleri bu testlerde biz e, burada senaryolaştırıyoruz. Ve bu testlerin hepsini bitiriyoruz. Aslında burada beş tane bilgisayardan geçmiş bir robot kutuya konularak satılabilir. Ama hiçbir robot süpürge firmasında olmayan, tabii ki biz bu işe başlamadan önce know-how yapmak için Amerika, Çin, bütün robot süpürge üreten fabrikaları gezdik açıkçası. Yapabildiğimiz kadar know-how yaptık. Bunların hiçbiri bu aşamaları yaptıktan sonra bizim şurada yaptığımız son kullanıcı testi dediğimiz tamamen evlerde kullanılan müşterinin nasıl kullandığı yaptığı testleri yapan bir firma yok. Bunu tek yapan firma bu çok büyük bir şirket olmasına rağmen bu bizim hata payımızı çok fazla azalttı. Buraya geçince burada üç katlı bir ev yaptık. Bunu ikiye de bölebiliyoruz. Aynı anda altı artı altı on iki tane robot süpürgeyi test edebiliyoruz. Burada her robot süpürge hem emiş gücü hem halıda herhangi bir hata veriyor mu? Burada seçilen halı renklerin bir özellikleri hanımefendi. Her robot süpürge istisnasız. Yani normalde bunu yüz tane bir, yüze iki gibi emniyet filtresi yaparak yapmamız gerekir. Yani bunu yapıyor olsak bile ama biz öyle yapmıyoruz. yüzde yüz her robot burada haritası çıkartıyor. Ne kadar sürüyor? Ortalama yedi sekiz dakika sürüyor vardır. Aynen. yedi sekiz dakika. Burası sekiz metrekaredir. Robot süpürgenin de en az sekiz metrekare halı, şey, halılı bir zemini test etmiş ve haritasını çıkartmış olması lazım ki bir zemin olalım. dört metrekare, üç metrekarede o hata payları çok yüksek. Onun için bu kadar değil. Halının inceliği ve kalınlığı da çok önemli robot süpürge sektöründe. Onu bilmenizi isterim. Eğer sensörler orta kalitedeyse üç santimetre kalınlığındaki bir halıyı algılayabilir. Orta seviyede kaliteli ise iki santimetre bir halıyı algılayabilir. Ama kullanıcının evinde halı flex varsa A segment bir sensör kullanmış olması lazım ki eğer e, halı tanımlama özelliği varsa, halıyı tanımlama yaptığında boost edebiliyorsa, yani emiş gücünü arttırabiliyorsa bunu halı flex'te yapabiliyor olması lazım. Bu da donanım kalitesini gösterir.
Şimdi Şımart akıllı robotlarında bulunan lidar sensörlerin test aşama kısmına geliyoruz arkadaşlar.
Her ön tampon aslında üretildikten sonra test ediliyor. Lidarı test ediyoruz. Ön tampon yine mesela sağ sol tekerlek var. Burada motor torku vesaire test ediyoruz. Bunların testlerinden geçtikten sonra robot süpürgeyi tam mamul haline getiriyoruz. Yazılım test Yapıyoruz. Daha sonra kullanıcı testi yapıyoruz.
Montaj istasyonlarında dikkatimi çeken başka bir hususlardan biri şu an tavanda gördüğünüz Şımart'ın akıllı kameraları.
Aslında dört beş aşamalı bir testten geçiyor. Buna rağmen tabii ki sorun yaşanan çok oluyor mu? Tabii ki. Çünkü tamamen yazılım ve elektrikle iç içe geçtiği bir sektör.
Kendileri dahi bantları kendi geliştirdikleri kamera ve yazılımlarla izliyorlar.
Sizin yazılımla herhangi yapacağınız bir yenilik doğru yapsanız bile bazı K T T'yi, evet, K T T'yi bugüne yetiştirebilmek için özellikle mavi yaka arkadaşlarıma şükranlarımı borçluyum. Dün gece iki buçuk üçe kadar üretim yaptık. Hatta belli bir ekip yirmi dört saatte çalışıyor. Bugün lansman olsun. Bugün açılışımız yetişsin diye başardık. Bugün satışa sunuldu bilginiz olsun.
Lidar sensör arkadaşlar.
Bunlar hep robot.
Testlerden başarılı bir şekilde geçen tüm ürünler burada düzenli bir şekilde paketlenip bizlere kargolanıyor arkadaşlar.
Bakın ürünlere size bakabilirsiniz. Çok ne kadar ne kalınlıkta sünger kullandığımızı mesela bunun içine cam koysanız cam cam sağ, cam sağlam bir şekilde kirlenir. Mesela bu K T T'mizin kutusu. Önce altını süngerle besliyoruz. Toz toplama ünitesini koyuyoruz. Aksesuar kutusu yaptık. Çok sağlam bir şekilde. Ortasına bunu koyuyoruz. Robotla ikisinin iletişimini kesiyoruz. Daha sonra bir alt kasa daha yapıyoruz. Robot süpürge için. Robot süpürgeyi koyuyoruz. Tekrar üstüne sünger koyuyoruz. Yani aslında üç dört katmanlı bir hamburger gibi bir şey oldu.
Katya Z'deki gibi yine aksesuarları bol olacak mı kendinden?
Yine aynı şekilde yedeğini veriyoruz tabii. Bu bizim e, firma olarak zaten bir artık prensip edindiğimiz bir şey. Verdiğimiz bütün, mesela biz akıllı perde motoru satıyoruz. Dünyadaki istediğiniz akıllı perde motorunu alın. İçinden tek bir aksesuar çıkacak. Yani tek bir tane perde tipi açabilirsiniz. Ama bizim perde motorumuz dünyadaki hangi müşterimiz alırsa alsın dünyadaki bütün perde tiplerini açabilir. Bu aksesuar maliyetinin hepsini yükleniyoruz biz.
Akıllı perdenin motoru doğru anladığım kadarıyla Korniş'e de uyumlu, doğru mu?
Doğrudur.
Çok güzel.
Hatta e, şey Genel Bey size onu sunu olarak gösterebilir. Kendi şey showroom evimizde gösterebiliriz.
Evet.
Orada,
Kornişe uyumlu.
Korniş.
evet, orada monte edili bir şekilde var kornişler.
Hı hı.
Yani tabii ki siz de biliyorsunuz Türk hane yapısına en uygun şey zaten korniş.
Aynen.
Yani
Onu diyecektim.
Korniş, aynen.
ben tam oran oran veremem ama benim annemin babamın evinde de benim kendi evimde de hala korniş var.
Ben kullanamıyorum çünkü.
Belki yüzde doksan hala korniş.
yüz eve gitsek doksanı Korniş'te, aynen öyle.
Tabii onu bizim kaçırma şansımız zaten Türkiye'de imkansız.
Kesinlikle.
Bunun drop testi şartnameleri vardır kanuni olarak.
Paketlemede kullandıkları ambalaj malzemelerin ne kadar kaliteli olduğunu anlayabilmek için drop testi yapmaya gidiyoruz şu an.
Dünyada belirlenmiş standartlar var. Eğer bir ürün on kilogram ağırlığındaysa, şu anda elimizde tuttuğumuz ürün on kilogramın altında, ne brüt ağırlığı altı kilogram küsür. Bize kanunname diyor ki bunu yetmiş beş santimetreden on Newton kuvvetiyle bırakacaksın. Biz bıraktığımızda, biz bunu daha da yüksekten de bırakabiliriz, hiçbir şey olmaz. Yaklaşık seksen santimetreden bırakalım bugün. seksen santimetreden bıraktığımızda aşağı düşme ivmesi yaklaşık olarak on iki on üç Newtonları bulacaktır. Ve robot süpürge çalıştığını göreceksiniz.
Havaya, havaya atacağım.
Şu anda seksen santimetre.
Direkt atıyor.
Sen tut gel abi. Bayağı atacak. Tek, tek atmayla olmuyor. Kargocunun bayağı bir atma hakkı olması gerekiyor. Evet. Bunların hepsi kanun.
Zeminin titrediğini hissedebiliyoruz.
Bunların hepsi şart, şartnamedir. Bir kere atmayla olmaz. Her noktasını bir kere yere vurmanız gerekiyor.
Biz iki kişi birbirine atarken
O şartnamede yok ama onu da bir ara deneyelim.
top oynar gibi.
Kolyeyi bir güzel yerlere atarak test yaptıktan sonra içerisinden sağlam çıkıyor mu?
Normalde eğer dışarıda kullandığımız kartonların levhaların mesela dalgaları vardır arkadaşlar.
Şimdi onun kontrolünü yapıyoruz.
E dalga vesaire. Hatta koli firmamız da burada daha güzel anlatırdı ama bu seçilen dalga bile bu fiyatı çok arttırıyor. Eğer biz burada bile maliyeti yükseltmiş olmasaydık şu anda çok büyük darbeler görmüş olmanız gerekiyor. Bakın mesela burayı çekebilirsiniz. Ne kadar az bir darbe yedi. Zaten biz dış kolide onu korumuş oluyoruz. Bunun displesi biraz düşüktür. Asıl korumayı yukarıdan yapar. Aşağıdaki korumayı zaten aşağı taraf daha sağlam olduğu için korumayı yapıyor. Burada yüksekliği yükselttik. Burada sertliği yükselttik. Çünkü yukarı tarafta çıkar mısın Yiğit Bey? Çünkü yukarı tarafta kullandığımız materyal temperli cam. Ve temperli camların en güzel özelliği kırılmaması olmakla beraber küçük bir noktadan, yani merkez noktalarından yediği darbelerle tuzla buz olur. En güzel özelliği budur. Onun için merkez noktadan darbe yememesi için de üst taraftaki displeyi biraz daha yüksek. Aynen. Şu anda merkezi buldu. Kendi içindeki belleğini şu anda haritaya çıkarıyor aslında. Ama herhangi bir aplikasyonu eşleştirme yapmadığımız için harita kaybolacak. Yeniden başlatıyor. Bakın mesela burada yani teknik bir mühendisin mesela ilk bakacağı budur. Çünkü buna bu en kolay kırılabilen plastik türlerinden. Fark ediyor musun? Bak biraz daha zorlasam kıracağım da kırmayın, neyse yazık olmasın. Bu en kolay kırılabilenlerden. Bu transparan dediğimiz P C'ler bunlar çok kolay kırılır. Yani bu temperli cam zaten kırılsaydı tuzla buz olurdu. Ön tarafta kullanılan materyal mesela kızötesi. Dalgalarını geçirebilen bir plastiktir. Mesela bu çok sağlam. Bunu kırabilmeniz kolay değildir. Aşağısını gösterelim. Bakın mesela burası ana fırça. Yani hiç yerinde oynamamış. Şu bu, aynen bu da mesela çok kolay kırılabilen bir parça ya darbeyle. Ama bakın çok sağlam bir şekilde hala duruyor. Yani kırk sekiz saat içinde, yani bu robot süpürge buraya, bu masaya indikten sonra kırk sekiz saat içinde biz bu robot süpürgeyi veya herhangi bir ürünü, ampul dahi eğer tamir edemezsek sıfırıyla birebir aynı gün kargo yaparak kendisine gönderiyoruz. Ama bizim tarafımıza geldikten sonra maksimum kırk sekiz saat içinde, ki biz bunu yüzde doksanını yirmi dört saat içinde bitiriyoruz. Çünkü kendi ürettiğimiz parçadan yapıyoruz bunu. Üretimini yaptığımız ürünü burada tamir ediyoruz ve tekrar kargo birimine vererek müşteriye göndermesini sağlıyoruz.
Bu bizim için şu anda markamız için en önemli kurallardan bir tanesi bu. Geliş gidiş kargo ücretlerini tamamını firmamız olarak karşılıyoruz. Kendisine de ürünün nasıl çalıştığını tekrar öğretiyoruz. Müşteri tarafına geri kargoluyoruz.
Şımart'ın açılış gününde sizlere bütün gördüğüm, edindiğim bilgileri aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Şımart teknoloji kesinlikle şuna çok önem veriyor arkadaşlar. Müşterinin memnuniyeti bizim için çok önemli diyorlar. kırk sekiz saat içerisinde arızalı ürünü onarıp size tekrar geri gönderdikleri yönünde. Bunun da arkasında durup kesinlikle destekliyorlar arkadaşlar. Benim görüşlerim şu oldu edindiğim bilgilerde. Şımart teknoloji ürünlerini geliştirmenin yanı sıra kesinlikle yazılım kısmına da çok önem veriyor. Bu tarz ürünlerde zaten kullanımı kolaylaştıran en büyük etken yazılım, uygulaması, aplikasyonları yani arkadaşlar. Herkes bir akıllı robot yapabilir ama bunun yazılımını herkes geliştiremez. Üçüncü taraf yazılımları kullanır birçok firma ama şımart teknoloji kendi yazılımlarını geliştirmiş ve ürünlerini güzel bir şekilde entegre etmiş. Bizzat kendi gözlerimle gidip ne kadar titiz çalıştıklarını ve biz tüketicilere ne kadar önem verdiklerini bizzat kendim görmüş oldum. Ürünlerini de aktif olarak evimde kullanıyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Aklınızda kalan sorular varsa arkadaşlar bana iletin. Bu soruların hepsini seve seve Şımart Teknoloji'ye sizler için soracağım arkadaşlar. Ar Ge kısmında da çok önem veriyorlar. Yeni ürünler gelecek. Bunlar hakkında çalışmalar var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunlarla ilgili bilgiler geldi mi sizlere aktaracağım. Beni izlediğiniz ve tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen sosyal medyalardan beni takip edin. YouTube kanalıma tabii ki abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.